Herkese merhaba. Bu videomuzda Samsung'un Türkiye'de yeni satışa sunmuş olduğu akıllı yüzüğü Samsung Galaxy Ring hakkında konuşuyoruz. Evet, giyilebilir cihazlar giderek hayatımızın her alanında karşımıza çıkıyor. İyice yaygınlaştı. Teknoloji dünyasının büyük oyuncularının da özellikle akıllı saatlerle bu alanda kıyasıya rekabet ettiğini görüyoruz. Samsung ise görmüş olduğunuz akıllı yüzükle birlikte şimdiye kadar özellikle büyük şirketlerin, büyük oyuncuların pek girmediği bir alana girdiğini ve bu alanda iddialı bir ürün ortaya koyduğunu görüyoruz. Samsung Galaxy Ring ile ilgili ilk resmi bilgiler bundan tam bir yıl önce ortaya çıkmıştı. iki bin yirmi dördün Mobil Dünya Kongresi'nde Galaxy Ring'in bir nevi resmileştiğini görmüştük. iki bin yirmi dört sonbaharında Türkiye'de de resmi satışı başladı. Şu anda on iki bin dokuz yüz doksan dokuz liralık tavsiye edilen satış fiyatıyla Samsung Galaxy Ring'i satın almanız mümkün. beş ile on üç arasında değişen farklı boyutlarla var. Samsung Ocak iki bin yirmi beş itibariyle on dört ve on beş boyutlarını da ekliyor. Böylelikle seçenekler daha da artacaktır. Ben birkaç haftadır görmüş olduğunuz on üç boyutundaki Samsung Galaxy Ring'i kullanıyorum. Siyah renkli versiyon, bunun dışında altın ve gümüş renkler de var. Alyansıma benzer bir tasarım var. Hem kadınlara hem de erkeklere hitap eden şık görünümlü bir yüzük. Peki Samsung Galaxy Ring neler sunuyor? Ne gibi avantajları var? Teknoblog nokta com'da detaylı bir inceleme mevcut. Bu inceleme videosunda ise Teknoblog nokta com'da bulacağınız detaylı inceleme videosunun bir özetini çıkaracağım. Hem Galaxy Ring'in bilmeniz gereken önemli özelliklerini hem de birkaç haftalık deneyimim sonucunda elde ettiğim izlenimleri, yorumları size aktaracağım. Ancak Galaxy Ring'e geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Teknoblog YouTube kanalında teknoloji konusunda size yol gösterecek, satın alma kararlarınızda yardımcı olacak kaliteli teknoloji içerikleri sunmaya çalışıyoruz. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı zamanda hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan bu videoyu beğenmenizi rica ederim. Evet, videoya başlamadan önce Galaxy Ring hakkında daha detaylı konuşmaya başlamadan önce şöyle yüzüğü kutusundan çıkartayım. Görmüş olduğunuz şarj kutusu gayet şık görünüyor. Şeffaf bir tasarım var. Aynı zamanda içeride bulunan L E D lamba sayesinde hem yüzüğün hem de, e, şarj kutusunun pil durumunu görmek mümkün. Aynı zamanda yüzüğü bulmak istediğinizde de benzer şekilde bir aydınlatma mekanizması mevcut durumda. Bu şarj kutusunun arkasında U S B C portu var. Aynı zamanda kablosuz şarj desteği de mevcut. Ki kablosuz şarj protokolünü destekleyen herhangi bir aksesuarla veya Samsung'un Wireless Power Share özellikle veya benzer özellikle başka markaların telefonlarıyla, tabletleriyle de söz konusu şarj kutusunu ve dolayısıyla yüzüğü de şarj edebilirsiniz. Yüzük şarj kutusuna kolaylıkla yerleşiyor ancak bir yeri var, oturması gerekiyor. Onu el yordamıyla rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Bu açıdan herhangi bir sıkıntı olmadığını söyleyebilirim.
Kurulum işlemi oldukça basit. Samsung'un Galaxy Wearable uygulamasına ihtiyaç var. O uygulama zaten Samsung telefonlarında yüklü olarak geliyor. Google Play Store'dan da başka cihazlara indirmek mümkün. Android telefonlarla destek kısıtlı, bunu belirtmem gerekiyor. iPhone'la yüzüğün toplamış olduğu verilere erişim henüz bulunmuyor. Yüzüğü isterseniz yüzük parmağınızı, isterseniz işaret parmağına, hangi parmağınızda yüzük kullanmayı seviyorsanız ona takabilirsiniz. Ancak Samsung'un önerisi en iyi ölçüm yapıldı işaret parmağına bu yüzüğü takmak. Yüzüğün bir yerinde küçük bir çentik göreceksiniz, bir çizgi göreceksiniz. O da yüzüğün ne şekilde parmağınıza oturması gerektiğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi işaret parmağımın içine bakacak şekilde çizgiyi ayarladım ve bu şekilde Samsung Galaxy Ring'i parmağıma doğru şekilde takmış oldum. İşaret parmağında daha önce yüzük kullanmamıştım. Ben de herkes gibi yüzük parmağında yüzüğümü taşıyorum. Tabii ki uzun zamandır alyansa takmıyorum. Bunu söylemem gerekiyor. Bu nedenle uzun bir zaman sonra ilk kez Samsung Galaxy Ring sayesinde yüzük parmağımda uzun süre kaldı. Uyurken bile kullandım. Rahatsızlık yarattığını söylemem gayet iyi, ancak belli bir zaman sonra yüzüğü parmağınızla hafifçe oynatmak isteyebiliyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Ancak onun dışında on üç numaralı boyutun benim için gayet yeterli olduğunu söylemem gerekiyor. İşaret parmağına yüzük takmak da alışılması gereken bir süreç. Çünkü, e, özellikle yüz yıkarken veya yemek sonrasında, e, ağzınızı yıkarken dudağınızda sert bir cisim, e, temas edebiliyor. Neyse ki bunlar belli bir zaman sonra atlattığım alışma süreçleri oldu. Ve sonrasında Galaxy Ring'i dediğim gibi uyku zamanında bile rahatlıkla kullandım. Dediğim gibi siyah renkli versiyon var, gümüş ve altın var. Genellikle gümüş rengi daha çok severim ancak siyah renkte kötü durmadı. Özellikle siyah kayışlı akıllı saatlerde kullanıyorsanız onlarla iyi bir bütünlük oluşturuyor. Yüzük suya dayanıklı. Bulaşık yıkarken, ki evde bulaşık görevi bendedir, yüzüğü parmağımdan çıkartmadım ve herhangi bir sıkıntı olmadı. Deniz havuza girebilirsiniz, duş alabilirsiniz, yüzük parmağınıza kalabilir ve herhangi bir sıkıntı söz konusu olmaz. Yüzüğü parmağınızdan çok fazla çıkarmazsınız diye düşünüyorum. Bu nedenle kaybolma gibi bir durumda söz konusu olmayacaktır. Ancak tut ki bir yerde çıkardığınızı unuttunuz, daha sonra bulmak istiyorsunuz. E, bağlı telefondaki Galaxy Wearable uygulamasında yer alan, e, Samsung Find'ı kullanarak yüzüğün nerede olduğunu bulabilirsiniz. Yüzükte yakmış olduğu bir, e, lambayla, ışıkla nerede olduğu konusunda size yol gösteriyor. Bu şekilde yüzüğü ortamda rahat bir şekilde kolaylıkla bulmanız mümkün olacaktır. Merhaba, gelecekten ben şu anda rüzgarlı bir Cape Town yaz günündeyim ve Galaxy Ring ile ilgili araya gelip bir bilgi vermek istiyorum. Eğer Galaxy Ring'in pili varsa, yüzük çalışır durumdaysa yüzüğün üzerindeki ışığın yanıp sönmesini sağlayabilir ve yüzüğü kolaylıkla bulabilirsiniz. Ancak Cape Town'da yaşadığım gibi yüzüğün pili biterse bu durumda işler biraz değişiyor. Normalde Samsung Find özelliğini kullanarak etraftaki Galaxy cihazları yardımıyla ortamda, yakın alanda tıpkı AirTag'lere benzer şekilde yüzüğü de bulma imkanı tanıyor. Ne var ki bu özellik Cape Town'da yaşadığım bir olayda düzgün biçimde çalışmadı. Yani Samsung'un söz konusu özellikle söz konusu durumda, yani yüzüğün pilinin bittiği durumlarda söz konusu ringi bul özelliğini biraz daha düzgün çalışması için çalışması gerekiyor. Söz konusu özellik kullanamadığım için beynimde geriye gitmem, en son yüzüğü nereye bıraktığımı düşünüp bulmam ve bu şekilde yüzüğü bulmam gerekti ki ben de aynen öyle yaptım ve yüzüğü şortumun cebinde buldum. Biraz tasarımla ilgili olarak konuşalım. Klasik bir yüzük tasarım var. Çok göz alıcı olduğu söylenemez. Mütevazi bir yüzük ki zaten kadın erkek bu şekilde herkese hitap ediyor. Titanyumdan yapılmış, gayet sağlam. E, yüzük parmağımdayken e, zorlayıcı hareketlerde de bulundum. Diyelim ki parmağım bir yere geldi, yüzük çizildi mi diye düşündüm. Hiçbir şey yok. Telefonla kullanırken telefonun metaline temas ediyor. İşaret parmağımla kullandığım için yine bir şey yok. Yani titanyum malzeme hafif ve sağlam. Bu açıdan Galaxy Ring'in beklentileri iyi şekilde karşıladığını söyleyebilirim. yedi milimetrelik genişlik ve sadece iki virgül üç gramlık ağırlık var. Titanyumdan yapılmış olması büyük bir avantaj. Bu sayede yorgunluk hissi yaratmadan parmağınıza rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Dayanıklılık konusunda da ek yapayım. Yüzüğün gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Parmağımdan neredeyse hiç çıkarmadım. Denize girdim, bulaşık yıkadım, duşa girdim. Bu gibi zamanlarda yüzük hep parmağımdaydı ve herhangi bir sıkıntı söz konusu olmadı. Galaxy Ring'de iç kısımda üç tane ana sensörü var. Kalp atış hızı, vücut sıcaklığı ve hareket takibi gibi parametreler izleniyor ve günlük aktivitelerle ilgili detaylı bilgiler sunuluyor. Samsung Health uygulamasıyla entegrasyon da mevcut durumda. Toplanan sağlık verileri bu uygulama üzerinden grafikler ve raporlarla sunuluyor. Bu entegrasyon sayesinde sağlıklı bir yaşam tarzı geliştirmeniz mümkün oluyor. Özellikle uyku sırasında rahat şekilde kullanılabiliyor olması Galaxy Ring'de uyku takibinin verimli şekilde yapılmasını mümkün kılıyor ki Samsung Health uygulamasında da uyku konusunda anlamlı detaylı bilgiler size sunuluyor. Cape Town'da Apple Watch Series on'la birlikte Galaxy Ring'i kullanıyorum. Bu şekilde iki cihazın da vücut verilerini ölçme, takip etme konusunda nasıl performans gösterdiğinde karşılaştırma imkanı var. Öncelikle adım takibi konusunda Galaxy Ring'in Apple Watch Series ona göre bir adım geride olduğunu söylemem gerekiyor. Ancak kalp hızı ölçümü konusunda iki cihazın aşağı yukarı aynı sonuçları sunduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında enerji skoru da gayet iyi çalışıyor. Bu sayede Cape Town'da yaptığım hareketleri, uykumu enerji skoru ile birlikte görme imkanı da elde ettim, ediyorum. Bu arada Galaxy Ring'in otomatik antrenman takibi de kullanışlı özelliklerden bir tanesi. Burada sıklıkla yürüyüş yapıyorum. Adım sayım bir hayli yüksek ve yapmış olduğum, e, hareketlerde yürüyüş egzersizleri olarak otomatik olarak kayıt altına alınıyor ki bu da, e, yaptığım hareketlerin, egzersizlerin kaydı açısından gayet güzel bir gelişme oluyor. Galaxy Ring toplamış olduğu verilerle size bir enerji skoru çıkarıyor. Bunu hem wearable uygulamasında hem de Health uygulamasında görebiliyorsunuz.
Uyku, hareket verileri, bu gibi veriler sayesinde gün içerisinde nasıl bir durumda olduğunuz enerji skoru sayesinde size gösteriliyor. Bu skoru nasıl artırabileceğiniz konusunda size tavsiyelerde sunuluyor. Galaxy Ring'in suya dayanıklı olduğunu, çıkarmadan her yerde suyla temas edecek işlerde kullanabileceğinizi söylemiştim. Aynı zamanda on atmosfer basıncı kadar da dayanıklı. Bu sayede dalış gibi antrenmanlarda da Samsung Galaxy Ring'i parmağınızdan çıkarmanıza gerek kalmıyor. Samsung Galaxy Ring'in pil performansına gelecek olursak, seçmiş olduğunuz boyuta göre var olan pil kapasitesi de değişiklik gösterecektir ve buna bağlı olarak da pil ömrü farklılaşacaktır. Bende bulunan on üç boyutlu versiyon tabii ki en yüksek kapasitede pile sahip ve pil ömrü de bir hayli yüksek. Ortalama bir kullanımda sekiz güne varan bir pil ömrüne ulaşıyor. Bunu söyleyebilirim. Samsung ise ortalama yedi günlük bir çalışma süresi veriyor. Bu uzun pil süresi şarj zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Her gün şarj etmenize gerek kalmıyor. Ancak pilin zayıfladığı konusunda her seferinde bağlı telefonda bulunan Galaxy Wearable uygulamasına bakmanız gerekiyor. Yüzüğün herhangi bir seste uyarı mekanizması bulunmuyor. Yüzük parmağımda kalıyor. Çalışıp çalışmadığını unutuyorum ve bir süre sonra bakmışım ki pili bitmiş ve yüzük çalışmayı durdurmuş. Ancak bu şekilde şarj olması gerektiğini anlıyorum. Eğer yüzükte bir titreşim mekanizması olsa ve pil azaldığında bana haber verse çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi şarj işlemi için görmüş olduğunuz şık şarj kutusunu kullanıyorsunuz. Şarj işlemi de bir bir buçuk saat arasında bir sürede tamamen gerçekleşiyor. Yarım saatte ise yaklaşık yüzde kırk beşlik bir bölüm şarj oluyor. Söylediğim gibi hem arkadaki U S B C portuyla hem de herhangi bir kablosuz şarj aksesuarıyla veya kablosuz şarj destekli, ters kablosuz şarj destekli telefonla Samsung Galaxy Ring'in şarj kutusunu dolayısıyla içerisinde yüzüğü şarj edebilirsiniz. Bu arada Galaxy Ring'in kadınlara özel döngü takibi özelliğinin de bulunduğunu belirteyim. İçerisinde bulunan sıcaklık sensörü sayesinde cilt sıcaklığı takip ediliyor ve buna bağlı olarak kadınlara döngüleri konusunda yararlı bilgiler sunuluyor. Pil konusunda dikkat çekmem gereken bir ayrıntı Samsung Galaxy Ring'in Galaxy Watch serisi bir akıllı saatle bağlı çalışabilmesi. Eğer Galaxy Watch yedi gibi bir akıllı saatiniz de bileğinizde ise Galaxy Ring'in bazı işlevleri Galaxy Watch yediye aktarılıyor. Bu sayede Galaxy Ring'in de pil ömrü uzatılmış oluyor. Bu yüzük genellikle sağlık takibi için kullanışlı ancak Samsung kullanışlı bir iki hareket de eklemiş. Eğer bir Samsung Galaxy telefonuyla kullanıyorsanız kamera uygulamasını açtığınızda parmağınızı bu şekilde kıstırarak hızlı şekilde uzaktan fotoğraf çekimi gerçekleştirebilirsiniz. Veya başucunuzda bir Samsung Galaxy saati var ve sabah alarm çaldı. Telefona uzanmak yerine parmağınızı şu şekilde kıstırarak alarmı durdurabilirsiniz.
Evet, Samsung Galaxy Ring ile ilgili bilmeniz gereken özellikler ve benim yorumlarım bu şekilde. İlk nesil için iyi bir ürün olduğunu ve iyi bir performans gösterdiğini söyleyebilirim. Ancak ilerleyen versiyonlarla birlikte gelişmesi gereken bazı alanlarda mevcut durumda. Samsung Galaxy Ring ile ilgili çok daha fazla ayrıntıyı aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.